Kültürel çeşitliliğe duyduğu saygıyı ve geçmişin zenginliğini geleceğe taşıma arzusunu her bir yayınına yansıtan Birzamanlar Yayıncılık yılın en başarılı yayın evi ödülünün sahibi oluyor. Ödülü almak üzere Birzamanlar Yayınevi kurucusu ve aynı zamanda eşsiz Osmanlı koleksiyonunun sahibi Orlando Carlo Calumeno'yu büyük alkışlarınızla tekrar sahneye davet ediyoruz efendim. Ödülü takdim etmek üzere genç ve başarılı oyuncu Elif Ceren Balıkçı'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Tebrikler tekrar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Elif Ceren Balıkçı'ya çok teşekkür ediyoruz. Çok zarifsiniz. En az onun kadar da sevgili Calumeno zarif. Buyurun efendim, on parmağınızda on marifet mi diyelim? Bitmiyor, ödüllere doymuyorsunuz, değil mi?
Konuyu değiştirdik tabii. Şimdi Net Holding Merit değil.
Buyurun.
Çok kısaca şöyle bir on beş dakikanızı alacağım sadece dermişim. Ee, dört yüz yıldır İstanbul'da yaşayan bir aileyiz. Herkesin bildiği gibi baba tarafı yarı Sicilya, yarı Korsikalı. Anne tarafımda Anadolu Ermenisi. Doğal olarak kültürel mirasımızın bir parçası olarak dört yüz yıldır da burada olan bir aile olarak yirmi yıl önce Birzamanlar Yayıncılığı kurmuştuk. Aynı zamanda Ayvalık, İzmir ve İstanbul'daki özel müzelerimizde de yüz elli yıl önce, iki yüz yıl önce Anadolu'daki örf, adet ve geleneklerimizi, azınlıkları, Levantenleri herkese hatırlatan çalışmalarımız devam ediyor. Mirasımıza, kültürel değerlerimize sahip çıkmaya devam ediyoruz. Sizleri İstanbul, İzmir ve Ayvalık'taki Galeri Bir Zamanlar adı altındaki özel müzelerimize de bekleriz. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz tekrar Calumeno'yu efendim. <laughs> Yine bekleriz efendim. Ne mutlu.